Gaffar baba çal sazını, halına ilet nazını. Benim yaram selamımı bildirsene. Gaffar baba git güle güle güle, gel güle güle güle. Benim yaram selamımı bildirsene. Gaffar baba git güle güle güle, gel güle güle. Gaffar Okkan bizim hepimiz için büyük bir kayıp. Sanki babamı, abimi kaybettim. Ben öyle hissettim. bin dokuz yüz doksan yedide Diyarbakır'a geldi. O Diyarbakır'a geldikten sonra çok şey değişti. Polislerle halk iç içe girdi. Hep böyle her köşede bir kulübe kurmuştu. Hiçbir kavga, gürültü, hiçbir şey yoktu. Çok şeyi değiştirdi Diyarbakır'da. Bir küçük çocuğun babası oldu. Bizim gibi gençlerin abisi oldu. Kimine babalık, kimine abilik, sokakta yatanlara sahip çıktı. Ben yani canlı şahit olarak ona tanışmış bir insanım. Bir gün e, değerli bir dostumla makamına gittim. Bizi kapıda kendisi karşıladı. Benim gözlerim doldu. Onun ölüm haberini duyunca restoran o zaman vardı. Hemen dükkanı kapattık. Üç gün yas tuttuk biz Diyarbakır halkı olarak. Şuramızdadır. Diyarbakır'ın hemen hemen yüzde onu, yüzde on beşi çocuklarının adını Gaffar bıraktılar. İnanın bu kadar bir sevgi seliydi. Düşünün, insan dedesinin ismini ya da babasının ismini bırakırken çocuğuna Gaffar Okkan'ın Gaffar ismini bıraktılar. Gönül insanıydı. Allah gani gani rahmet etsin. Her yıl onun ölüm yıl dönümünde binlerce insan gider orada vurulduğu yerde dualar okuyor. Ee, annelerimiz, teyzelerimiz evde Kur'an okurlar ona, Yasin okurlar. Benim bildiğim, tanıdığım insanlar. Nur içinde yatsın. Onu unutmadık, unutmayacağız. Diyarbakır halkı e, bir insanı gönlüne, yüreğine bastığı zaman ölene kadar bırakmaz, unutmaz.
Ali Dürüst Galatasaray ikinci başkanı, Galatasaray Gaffar Okkan, onunla birlikte ilk buluşmaları stat içinde. Gaffar Okkan Diyarbakır için bir değerdi. Gaffar Okkan Diyarbakır için bir sevdaydı. Sosyal bir adam da insanlarla ilgileniyordu, insanlarla şey yapıyordu, seviyordular insanları. Seyirciler de onları seviyordu, herkes halk da onları çok seviyordu. İç içeydi halkla. İnsan bir abisini kaybettiği gibi üzülüyor. Gaffar Okkan gibi bir insanın değeri. Evet. Gaffar Okkan'ı sevmesek fotoğrafını asmazdık. Bizim için bir idol olduğu için astık oraya bıraktık. Bizim için bir değerdi. İnsanlarımız için herkes tarafından sevilen bir insandı. Diyarbakır'da Gaffar Okkan'ı sevmeyen bir adam yok. Her tarafta var. Yüzde sekseninde bu fotoğraflar bulunur.
Bir renkli kağıda ya dilekçe yazılır diye bir kağıt olur.
E, Gaffar Okkan e, ilk geldiği zamanlar e, tabii tanıştık onunla. E, tabii spora yakın bir insandı ve sporu seviyordu. Biliyorsunuz Sakaryalı olduğu için e, spor geçmişi vardı. E, Diyarbakır sporu çok seviyordu. Diyarbakır sporla ilgili çok güzel projeleri vardı. E, Gaffar Okkan'ın e, tabii Diyarbakır'a karşı değişik bir sevgisi vardı. İnsanlarla çok iyi bir diyaloğu vardı. Mesai bitiminden sonra halkın içinde gezebilen bir insandı. E, Diyarbakır halkı Gaffar Okkan'ı, Ali Gaffar Okkan'ı bağrına bastı. Çok sevdi. O da Diyarbakır'ı çok sevdi.
Yaşatıyor.
Evet, Ali Gaffar Okkan'ı e, kaybettik ama o Diyarbakır için bitmedi, ölmedi. Hala içimizde yaşıyor. Bak fotoğrafları burada. Her dükkanda, her esnafın e, vitrininde, camında, e, fotoğraflarının bulunduğu yerlerde, evde en icra güzel köşelerde. E, Ali Gaffar Okkan'ın fotoğrafları var. Diyarbakır halkı e, yiğittir, merttir. E, iyi insanı hiçbir zaman asla unutmaz.
Gaffar Okkan bizim için bir babaydı, bir büyüktü. Diyarbakır onu hayatta unutmaz ve unutamaz da. Gaffar Okkan ölmedi, daha kalbimizde yaşıyor. Gaffar Okkan Diyarbakır'a geldiği günden beri Diyarbakır'a ve Diyarbakır halkına zulüm edenlerin karşısında durdu. Ve Diyarbakır Spor için de elinden gelen her türlü gayreti sarf etti ve o sayede şampiyon oldu. Ama ömrü vefa etmedi, o şampiyonluğu da göremedi. Kupayı biz İstanbul'dan Adapazarı hem de mezarının başına götürdük, armağan ettik ona.